Merhabalar, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün Bursa'da altılı ganyanı bulduk, şanssızlığımızı kırdık. Bizimle birlikte bulan arkadaşlarımıza da bol şanslar, güle güle harcamalarını temenni ediyoruz. Bu şanssızlığımızı kırdıysak artık bundan sonra arkası gelir diyor. Ve Ankara altılı ganyan tahminime geçiyorum. Ankara'da birinci altılı ganyan tahmini vereceğim. 11 koşulu bir program var. Birinci altılı ganyan ikinci koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre kum maiden bir yarış. 6 numaralı Win the Race kazanır banko arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 1300 metre kum. Bu yarışta 2 numaralı Change of Meloş, 3 numaralı Bolt Girl, 4 numaralı Didinato, 6 numaralı Erendira, 8 numaralı Belenus ve 10 numaralı Karma Felsefesi gibi seri safkanların bir araya gelmesinden dolayı ağır kilosuna rağmen sonlardaki güçlü ataklarıyla yarışı lehine çevireceğini düşündüğüm 5 numaralı Rotası Seyyah Banko. Günün 3. ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 2000 metre kum. Burada 1 numaralı Behram Kale, 2 numaralı High Pressure, 3 numaralı Eren Efendi ve 4 numaralı Ömer'in My Heart'ın yarışı önde yüksek tempoya çıkaracaklarını ve bu temponun kendisine çok yarayacağını düşündüğüm 6 numaralı Son of Die Banko. Günün 4. ayağı 3 yaşlı Araplara mahsus 1000 metre için. Burayı sıralama vereceğim arkadaşlar. Biraz uzun tutuyorum. Buradaki ilk atım benim arkadaşlar 2 numaralı Tuncer. Sonrasında 3 numaralı Boğaz Kesen. Sonrasında 4 numaralı Bunya 1. Sonrasında 5 numaralı Çığ Güzel. Sonrasında 1 numaralı Kalagay ve son olarak 7 numaralı Kınalı Sultan diyorum. Günün 5. koşusu 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre kum. Buraya arkadaşlar biraz kalabalık tutuyorum. Önde 3 at önereceğim sizlere. Bunlar 4 numaralı Power Civil, 2 numaralı Kaptan Swing, 8 numaralı Leros. Sonrasında 5 numaralı Serpehlivan, 6 numaralı Abisinin Gülü deyip günün son koşusu ve kapanış koşusuna geçiyorum. Günün son koşusu ve kapanış koşusu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 2200 metre uzun bir mesafe bir yarış. Burada alternatif bir bankom var arkadaşlar. Misli oynamak isteyen arkadaşlar bu alternatif bankomla 4 tekle atla önerdiğim yerde önde önerdiğim atlarla şanslarını mislide deneyebilirler. Burada alternatif bankom 9 numaralı Siyah İnci. Rakipleri buraya at yazmak isteyen arkadaşlarımız için 3 numaralı Wind, 1 numaralı Ambusher, 2 numaralı Starigrad ve son olarak 8 numaralı Pragya deyip altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olması için çevrenizde bu oyunu oynayan arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye ederseniz memnun olurum. Beğeni aynı şekilde aynı hızla devam ederseniz, beğenilerimizi devam edersek daha çok memnun olurum. Yorumlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Yarınki Ankara altılı ganyanı içinde şimdiden hepinize bol şanslar.